Kötü rüya gören insan uyandığında, oh be rüyaymış der. Güzel rüya gören insan uyandığında ise tüh be rüyaymış der. İşte dünyada bir rüya gibi. Ahirete gittiğimizde ki kaçınılmaz elbet mutlaka bir gün, kimine çok yakın, kimine birazcık uzak, kimileri oh be dünya bir rüyaymış diyecek. Kimileri de tüh be dünya bir rüyaymış diyecektir. Rüyaya kanmayın. Bir hadis diye atfedilen kibar kelam vardır. İnsanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanırlar. Kabus görmemek için iman, amel, ahlak. Vesselam.